Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Smalland Survive the Wilds oyunu isimle birlikteyiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hemen ilk bakış olarak başlıyoruz. Tabii ki de erkek seçiyoruz. Saçı ya da pardon arkadaşlar yüzü şöyle yapalım. Yüzü şöyle yapalım. Şöyle okey ya. Şöyle okey. Kulakları da <laughs> kulaklar böyle olsun. Kaşı geç, kaş önemli değil. Sakalı boş ver. Antenleri şöyle yapalım. Saçı, ha saç önemli hocam. Saç önemli. Long elflere falan olur ya böyle onun gibi. Şu okey ya. Hair color güzel, böyle güzel. Rengi light gray tamam. Karakter ismini mi böyle şey yapıyoruz? Bir dakika, niye böyle oldu? Hemen gel ayrısını seçelim. Tamam. Confirm diyoruz ve kendi ismimi koyuyorum. Create diyoruz. Online oynuyoruz galiba. Ama tabii ki onun dışında kendimiz de oynayabiliyoruz sanırım. Ve kendimiz oluşturuyoruz. Start diyoruz. New World diyoruz. Yeni kendi dünyamızı oluşturuyoruz. Oyunun nasıl olduğunu hakikaten ben de bilmiyorum. Hep birlikte, sizle birlikte ben de arkadaşlar yeni oynuyorum. İsim dünyanın ismini ne yapalım? Mesela Savitar yapalım, ne bileyim bir şeyler atalım ya. İlginç bir oyuna benziyor hakikaten. Ama şu anda tabii gene yeni çıkan bir oyun olmasına rağmen bire indie bir oyun olmasına rağmen şu anda oynayanı çok. Hani gene indie bir oyuna göre. Erken erişimde arkadaşlar, full launch olduğunda zam yeme ihtimali var. Onu da söyleyeyim. 280 TL'lik bir fiyatı var. Evet. Evet, kralınız olarak sizden yardım istiyorum diyor. Evet. Bir tedavi onun için herhalde bulacağız. Cesur olun falan filan diyor. Evet. King Valdemar'mış. Kralın ismi Valdemar'mış. Evet. Böyle başladık da oyundaki bu kasma hocam sanki bir inceden normal değil gibi ama biraz biraz düzeliyor gitgide.
Sentinel Virgil. Tüm Vanguard'ları diyor, işte tüm öncüleri, askerleri gibi de düşünebiliriz. Buradaki bulunan topluluk içerisinde Vanguard deniliyor. Tamam. Şimdi şeyin bıraktığı, bir tane baykuşun bıraktığı şeyleri toplayacakmışız. Oraları şeylere dağılmış haritanın belli bazı bölgelerine. Tamam. Bayağı hakikaten garip oyun ya. Aha baykuş burada. All effigy. Tamam, bunları toplayacağız. Eğilme var, zıplama var. Böyle atlama var. Gene bulduk bir tane. Aha bir tane daha var. Evet, ilginç ilginç yerlere geldik. Buradan devam ediyoruz. Başka olabilir mi diye ben etrafa bakıyorum ama. Oo, en son. Aa, biz küçüğüz. İnsan boyutuna göre çok küçük boyuttayız o zaman. Vay. Demek asıl yer böyleymiş ha. Harita böyleymiş. O bayağı büyük. Ernest Manikabi. Evet, şimdi hocam bir soru soralım. Kendimize nasıl bir barınak inşa edebiliriz? Builder's Hammer önce bir yapmamız lazımmış. Yani bir çekiç yapmamız lazım onun için. Onu nereden işte yapabiliriz? Öyle de bir sıkıntımız var şu anda. Şu üretmek için. Nasıl yapacağız? Nereden bulacağız? Evet. Bir su mekaniği var mı? Bir suya bir girelim. İnşallah ölmeyiz. Evet abi, su mekaniği biraz sıkıntılı. <laughs> Yani yüzüyor gibi düşüyor gibi oluyor böyle. Belki öğrenmedik ya da öğreneceğiz ya da bu bizim ırk diyeyim herhalde yüzmeyi pek bilmiyor. Öyle görünüyor yani. Buradan mı gitsek buradan mı? Buraya bir bakalım. Burada bir şey olabilir belki ya. Craft mraft yapmak için bir şeyler. Oo, The Elder. Elder'le tanıştık.
Bu burada galiba büyük ihtimalle bir şeyler üretiyor. Buradan geri çıksak mı? Buradan nereye gidiyor? Walnut chest. Bunu açmayı bir deneyelim. Yok abi, açamıyoruz. Onu atsaydık iyiydi ya. İçinde büyük ihtimalle bize işe yarar bir şeyler vardı ama artık yapacak bir şey yok. Buradan ilerliyoruz. Vay. Ama buradan nasıl ineceğiz? Şöyle mi gideceğiz? Bize saldıran bir şey var da bunu şu anda vuracak elimizde hiçbir şey yok. Bunun en üstüne böyle çıkılıyor galiba ama bizim asıl gitmemiz gereken yer şu, geriden gelmiştik zaten. Şimdiki gideceğimiz yerler kendi artık keşfedeceğimiz yerler olacak. Şuradan mı gitmeye çalışalım? Oo, akarsu var. Burada sıkıntı yaşayabiliriz. İyi geçtik bari. Kendisinin hani yumruk vurma yeteneği gibi bir şey yok. Karıncalar bizi rahatsız ediyor burada. Oo, bayağı geldiler hem de. <laughs> Stamina da olduğu için tabii uzun süre koşunca bitiyor. Aha. Tamam. Şimdi buradan wood hatchet'ı bir craft yapalım. Ama craft yapmadan bize saldırıyorlar abi. Anca böyle çalı çırpı bir şey toplayıp artık bir çekiş mekiş bir şey üreteceğiz. Üretmek için bir fırsat verseler. Bunlar gelişlere baksana ya.
Tamam. Şimdi rahat kısımdayız. Bizde zaten Wood Club varmış galiba. Ha, çok şükür ya. Abi bu başka türlü yani olacak iş değil. Şimdi Builder's Hammer yapmak için 4 ahşapa daha oduna daha ihtiyacımız var. Oha, bu ne lan? Bize odun lazım abi. Hakikaten odun lazım. Yani o kadar küçük olduğumuz için <laughs> koskoca ormanda işimiz zor yani. O aralar bizi yer ya. Şu an üstü acaba nereye gidiyor? Buradan aşağı bir yerlere gidiyor. Buradan ölür müyüz ki acaba derim? Allah. Canımız 3. Canımız hakikaten 3. Atlamasak iyiydi burada ya. Can yenilenmesi yok maalesef. Aha. Vallahi geliyorlar. Biraz savaşırdım ama canım olsaydı. Vallahi blok attık ha. Gene gitti. <laughs> Hakikaten evet, garip, ilginç bir oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Hakikaten ilk defa böyle bir oyun oynuyorum ben de. <laughs> Güzel abi. Wood'lar direkt zaten önümüzdeymiş. Direkt topladık. Şimdi fiber lazım. Fiber. Fiber'ı nereden buluyorduk? O küçük çallardan topluyorduk galiba. Aha. Tamam. Builder's Hammer'ı hemen yaptık hocam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Tamam. Şimdi structure'lardan gene odun lazım. Gene odun lazım. Bir workbench yapmamız için 10 odun, fiberle 5 resin diye bir şey var öyle. Biz önce abi bir yatak yapalım. Ay hakikaten bir 6 wood lazım bize. Şimdi bir wood'u hemen halledelim. Hemen bir wood hocam şuradan. Oo, güzelce.
Simple chest diyor. Sandık. Sandığa gerek yok şimdilik. Zaten topladığımız ne ki? Sandığa ihtiyacımız olsun şu an. Bize bu odun şart. Ama şimdi hocam güzelce bir yatağı bir atalım önce ya. Yataksız olmaz. Yatağı şöyle güzel bir yere alalım ama building burada yasakmış. Yatağı bir şöyle atarım ben. Şöyle bir atayım ben bir yatağı. Şimdi you need to be shelter to sleep. Ha, buraya o zaman bir şey kuracağız yani etrafına. En azından bir campfire falan ama resin dediği şeyi nereden bulacağız? O hakikaten garip mesela. Yani bir sürü şey var hakikaten oyunda yapmak için. Chest'i de oraya kuralım bari malzemeleri bulmuşken. Chest'i de şöyle koyalım. Yani bir nevi arkadaşlar oyun işte hani klasik survival game'ler olur ya, Rust'ır bilmem neler, Raft falan filan. Onun böyle bir daha hani farklı versiyonunda daha küçüksünüz işte burada farklı yaratıkların olduğu bir ormanın içinde yani klasik bir peri masalı tarzı bir şey olur ya, öyle bir atmosferde birlikte oynayabileceğiniz, arkadaşlarınızla da tabii ki arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. O da çok güzel bir şey olmuş tabii ki. Ben yani hani bundan sonrasına pek devam edemeyeceğim maalesef. Çünkü hani süremiz biraz bu oyun için şu anda arkadaşlar kısıtlı. Maalesef. Çünkü oyun çok uzun. Yani ben buradan keşfetsem desem gitsem bir sürü yer var. Hani keşfedecek. Bakın burada öldüğüm yeri de gösteriyor. Buradaki klasik Souls oyunlarındaki gibi oraya gidip çok rahat bir şekilde geri o düşen eşyalarımızı vesaire yani alabiliyoruz. Çok güzel olmuş bence. Ben beğendim yani, fena değil. Ama tabii ki hani fiyatına ne kadar değer orası tartışılır arkadaşlar. Yani çok da büyük bir tabii ki yani oyun değil kendisi ve o yüzden 280 TL'lik bir fiyatı ben açıkçası hak ettiğini düşünmüyorum. Ama bakacağız ilerleyen artık arkadaşlar durumlarda indirime girerse bir en azından bir şans verin yani alın oyun nasılmış falan filan. Bir test edin, oyuna bakın derim arkadaşlar. Daha keşfedecek şey çok gibi görev olarak şu anda bize bir şey demiyor tam olarak ama ha aynen buradan mesela The Clover Key'i bulduk diyor mesela, işte bunu çalınmış olabilir diyor. Açıyor orayı, açıyor, chest'i açıyor falan filan diyor. Hani gene görevler de var tabii küçük küçük ama genel olarak tabii ki hayatta kalmaya çalıştığınız, Klasik bir survival oyunu arkadaşlar. Biraz da karışık, içinde farklı elementler bulunduran. Benim kısacası çok da olmasa da biraz da olsa hoşuma gitti arkadaşlar. Evet. Bu oyunda arkadaşlar ilk bakış videosuyla birlikteydik. Diğer oyun videolarında şimdi görüşmek üzere diyelim. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.